Arkadaşlar, O Çiftçi kanalından hepinize iyi geceler diyeyim. Çünkü gece ve biz hala ilaç atmaya devam ediyoruz. Gündüz bir video paylaşmıştım. Arkadaşım biri sormuş. Ya bunlar bu depoda karıştırdığımız demiştim, bütün yaprak gübresi, amino asit, abonastil, 320, deniz yosunu, mangozep gibi gibi şeylerin hepsini bunun içine atıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bütün ilaçlarımız burada. Bunları bu şekilde karıştırıyoruz ki daha homojen bir şekilde karışım olsun. Dediğim gibi gündüz göstermiştim. Pompa sayesinde tankerimize gönderiyoruz. Ve üstünü suyla tamamlayıp tankerimizin karıştırıcısını açıp 5 dakika 4 dakika o zaten hemen karıştırıyor. Kuvvetli bir karıştırıcısı var. Onunla beraber hemen 10 dakikada ilacımız hazır olmuş oluyor. Gideceğimiz yere kadar da karıştırmaya devam ediyoruz. Bir arkadaşımız sormuş ya, dedim bu ilaçlar birbirini etkilemiyor mu? Bozulmuyor mu? Bir sıkıntı, bir sorun, problem olmuyor mu diye. Zaten arkadaşlar düz mantık düşünürseniz zaten bütün ilaçları bu tankere atıyorsunuz suyun içine. Yani orada, eğer orada etkileşim yapmış olsaydı tankerin içinde yapardı. Onun için hiçbir sıkıntı yok. Tabii ki parantez içinde söylüyorum. Bazı ilaçlar bazı ilaçlarla karıştırılmaması lazım. Nasıl ki şöyle söyleyeyim. Hümik asitle MAP gübresinin karıştırılmayacağı gibi. Öyle söyleyeyim. Yani onun için bazı ilaçları da sorarsanız, araştırırsanız birbirini etkiler mi diye bir sorun, bir problem olmuyor. Zaten saydığım yaprak gübrelerinde, işte bakırda, fongositlerde hiçbir etkileşim olmuyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bu şekil siz de karıştırabilirsiniz. Tabii gün yani bir partide diyeyim 5 tanker, 6 tanker atanlar için bu zaten gereksiz bir şey. Gerek yok. Ama dediğim gibi ben şimdi ilk bakır ilacımı atıyorum. 30 tanker atıyorum arkadaşlar. Ve bakın gece atıyorum. Niye gece atıyorum? Rüzgar. Gündüz rüzgardan atamıyorum. Gece atmak zorundayım. Gece de belirli bir yere kadar atmak zorundayım. Çünkü o da belirli bir saatten sonra o da rüzgar başlıyor.
Onun için o kısıtlı zamanda kaç tanker atabilirsem benim için o kadar kar. Böyle bir sistem oluşturduk. Memnun musunuz? Ben çok memnunum. Niye? İlacım daha çok karışıyor arkadaşlar. Bakın bu sadece işin ivedi hızlı olmasından kaynaklanmıyor. Gerçekten daha önce tankerin içine boşalttığım bakırdır, mangozeptir, 320'dir. Bir tortu bile kalıyordu dibinde. Tortu kalıyordu ve şu anda çok çok farklı. Yani burada ben işte hazırlıyorum arkadaşlar bir tankerlik. Diğer tankerin bir yarım saat sürüyor atması. Yarım saat boyunca bunlar karışıyor. Karıştıktan sonra da gerçekten çok homojen bir hal alıyor bütün ilaçlar. O toz ilaçlarımız karışıyor, eriyor suyun içinde, daha güzel bir karışım oluyor. Böyle gece bir ufak bir video çekmek istedim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Hani tanker ilaç atma sayınız fazlaysa, çok ilaç atıyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla bu karışımları yapabilirsiniz. Hele hele zamanla ve rüzgarla savaşıyorsanız. Ben her zaman söylüyorum. Ben kendi kurmuş olduğum sistemi buradan anlatmaya çalışıyorum. Kimisi eleştirebilir, kimisi ya böyle sistem mi olur, kimisi evet güzel olmuş der. Onlar hiç önemli değil. Muhakkak herkesin bir görüşü olacak. Ben elimden geldiğince yaptığım uygulamaları, yaptığım sistemlerimi anlatıyorum. Bunu da sonra anlatacağım. Bu tankeri farklı bir şey yaptık. Bunda da şöyle söyleyeyim, hümik asit atıyoruz arkadaşlar ağacın diplerine. Sezon sonu, sezon başı hümik asit atıyoruz. Hümik asitimizi koyup traktörle elektrik motorumuz var. Elektrik motorumuz basınç yapıp atıyor. Bu ot ilacı aparatımız. Bu tek taraflı bir de nanoteknoloji var. Videolarımda göstermiştim. Bu da nanoteknoloji. Şöyle göstereyim. Yani adı çok güzel ama videoda gördüğünüz gibi abi bu mu nanoteknoloji diyebilirsiniz. Gerçekten bu sene onunla alakalı çok çok faydasını gördüm. Çok kısa sürede 350 dekar ceviz bahçemin ceviz diplerine ot ilacı atarak, yani şöyle söyleyeyim, 2 günde bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve çok da rüzgardan etkilenmeyen bir şey. Onun da detaylı videosunu paylaşacağım arkadaşlar. İlacım hazır. Ben şu anda ilacımı tankerime boşaltacağım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
İlacım bu şekilde akıyor. O bittikten sonra da suyumu açıyorum. Gideceğim yere kadar karıştırıyorum. Ondan sonra da hemen açıp ilacımı bitiriyorum arkadaşlar. Bir sorununuz, bir probleminiz olursa her zaman yorumlarım açık. Oradan yazabilirsiniz veya beni telefondan arayabilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.